Halkbank sektör analizi sunar.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.
on Ağustos Pazartesi, her pazartesi olduğu gibi bu pazartesi de ekonomiyi konuşacağız efendim sektör analiz programında. Her zamanki gibi yayına bağladığımız gazeteci Çetin Ünsalan olacak stüdyo konuğumuz. Evet, Ağustos ayında bizi neler bekliyor? Ağustos ayını nasıl geçireceğiz? Ekonomideki son durum bugün itibariyle nedir? Hepsini kendisine soracağız. Merhaba, hoş geldiniz efendim programımıza.
Hoş bulduk Bilge Hanım, iyi yayınlar diliyorum.
Nasılsınız?
Çok çok teşekkür ediyorum. Sizler de iyisiniz umarım.
Teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Ekonomiyi konuşacağız. Bu, şu anki son durum nedir? İşsizlik rakamları açıklandı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz? Ve Ağustos ayında bizi neler bekliyor? Hepsini öğreneceğiz. Şu an için, şu an için ne düşünüyorsunuz? Ne durumdayız?
Evet, İşsizliğe geleyim ama öncesinde galiba e, dövizle ilgili de bir iki kelam etmemiz gerekecek. E, çünkü şu an itibariyle baktığımızda yedi otuzun üzerinde bir e, dolar, işte sekiz altmışın üzerinde bir avro ve e, sıkıntılı bir e, petrol fiyatı, altın vesaire hepsini üst üste koyduğumuzda e, birkaç boyuttan değerlendirmek lazım bunu.
Evet.
E, birincisi bir dalga yaşanıyor. E, fakat bu dalgalı kurdan mı yaşanıyor? Burada ciddi şüphelerim var. Çünkü e, aylar itibariyle neredeyse son bir yıldır e, özellikle baskılanan doların e, bir noktada e, hani bir top olur ve hava kaçırır ya, o hale gelmiş vaziyette.
Hı hı.
Şimdi bundan sonraki dalgalanma nerede duracak, nasıl olacak, bunu öngörmek çok mümkün değil.
Hı hı.
Bunu öngörememizin temel nedenlerinden biri de e, Türkiye ekonomisinin ciddi kırılganlıkları. E, yani reel sektöründen bireylerine kadar ciddi borçlu e, bir yapıda e, bu dalgalanma nasıl e, gerçekleşecek ve onun da ötesinde ihtiyacımız olan e, döviz miktarı, başta dolar olmak üzere e, nasıl karşılanacak? Bu soruların e, ne yazık ki çok yanıtı ortada bulunmuyor. Tabii bunlar da e, hem Türkiye ekonomisini kırılgan hale getiriyor hem de öte yandan e, dövizi e, ve diğer emtia piyasalarını e, biraz riskli hale getiriyor. E, bugün yine Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın e, bir ifadesi vardı. E, diyor ki işte kimsenin şüphesi olmasın, Türkiye ekonomide üst segmentte oynamaya devam edecektir. E, buna temenni olarak katılırım ama üst segmentte oynamanın bir takım e, başka gereklilikleri de var. E, yani sadece rakamlarınızı bir şekilde tutturuyor olmanız sizi üst segmente taşımıyor. Hele ki yeni bir ekonomiye geçtiğimizde burada e, yeni ekonomi e, argümanları içerisinde işte e, bilişimde, yazılımda, e, bunlara paralel, bunlarla beraber çıkan e, teknolojik ürünlerde ne kadar söz sahibisiniz, açıkçası bunlar e, üst segmenti belirleyecek noktalar. Tabii yine bunlarla birlikte kritik noktalardan biri de e, aynı zamanda sizin e, ekonominizin e, güçlü yapısı. Şimdi bu güçlü meselesi
Hattımızda bir sorun oldu. Tekrar bağlanacağız. Evet, bağlandık bile.
galiba e, bu, yerimde miyim?
Evet.
<laughs> e, mesele, meseleye nereden baktığınız çok önemli.
Evet. Devam edebiliriz.
Çünkü e, şimdi riskli olabilirsiniz fakat bugün biliyoruz ki reel sektör çok sıkıntı içerisinde. Ve hele ki bu son e, olaylardan sonra donmuş vaziyette, ne yapacağını bilemiyor. O e, sizi riskli kılmayacak en temel nokta e, cebinizde oynayabileceğiniz para miktarıdır. O da ayrı tartışma oldu ama ben onu çok önemsemiyorum. Hani e, yüz beşten de sonra doksana çıktı. O çok önemli değil. Asıl e, gerçekçi rezervlere e, bakmamız gerekiyor.
Hı hı.
Altını bir kenara koyarsak bizim kullanılabilir rezervimizin ne kadar e, olduğu önemli. Yani e, ha, rezervlerimiz içerisinde gözüken o bonolar, tahviller, şunlar bunlar bir kenara atalım. Bu tip ani çıkışlarda bizim cebimizde nakit dolar olması gerekiyor. Ne yazık ki orada açmazlarımız var ve bunu e, aşağı yukarı yurt dışındaki de yurt dışındaki yatırımcıların da tamamı biliyor.
Hı hı.
E, reel sektör açısından burada baktığınızda açmaz şu, e, borç ödeme dönemi geliyor.
Evet.
Borç ödemeleri e, gelirken ihracat bir yandan eski karlılığını yitirmiş vaziyette. Zaten yani dünya ekonomisinden kaynaklanan bir sıkıntı da var, pandemi başta olmak üzere. E, öbür taraftan turizm gelirlerimiz e, aşağı seviyelerde ve öyle gerçekleşecek.
Maalesef.
İşte bunları alt alta koyduğumuzda şu bir gerçek ki bir yıl içerisinde yüz yetmiş milyar dolar nakit paraya ihtiyacı olan Türkiye'nin bir yanda gelir getirici sektörleri artık onları farklı farklı nedenleri, pandemi olabilir, e, dünya pazarındaki korumacılık olabilir, farklı farklı nedenler sayabiliriz burada ama vaka o ki artık bu gelirleri yeterince elde edemeyeceğiz. Öte yandan da çok ciddi bir geri ödemeler için, borç geri ödemelerimiz için dolara ihtiyacımız var. İşte bu da dolar üzerindeki baskıyı arttırıyor. E, dolar e, bir süre sonra enflasyon üzerinde baskı yapmaya başlayacak. Enflasyon da faiz oranları üzerinde kaçınılmaz olarak baskı yapacak ki şu an itibariyle baktığınızda mevduata zaten e, negatif faiz veriyor durumdayız. E, yani genel tablo bu.
Hı hı.
Genel tablo çok hoş değil. Biraz e, sakince yönetilmesi gerekiyor ama sakinlikten e, ortadan kaybolmak anlaşılmamalı.
Hı hı. Peki işsizlik rakamları açıklandı. Ne düşünüyorsunuz bununla ilgili?
E, işsizlik aslında Türkiye'nin çok temel bir sorunu ve e, bunu üzülerek söylüyorum ki daha çok konuşacağız bu meseleyi.
Evet.
Yani son iki yılın e, işsizlik e, trendine baktığınızda hızla yükselen e, bir e, işsizlik rakamı e, karşımızda. E, beni bütün bu işsizlik rakamı içerisinde en çok tedirgin eden de yüzde yirmi beşe e, vurmuş olan genç işsizlik oranı.
Evet.
Yani Türkiye'de resmi rakamlara göre e, her dört gençten birinin işsiz olduğu bir fotoğraf içerisinde e, başka şeyleri konuşuyor olmanız, başka çözümler üzerinde odaklanmış olmanız lazım.
Bilmiyorum.
Son çıkan işsizlik verisi bence çok iyimser bir e, veri. Yani
Evet, yani bu ne kadar realistik acaba bu rakamlar? Ne düşünüyorsunuz bu konuyla ilgili?
hiç realist değil. Çünkü bakın Mayıs ayındaki işsizlik verilerini açıklıyoruz ve Mayıs ne? Pandeminin e, tam ortası.
T A P yaptığı dönem.
Şubat, Mart, Nisan, Mayıs. Anlatabiliyor muyum? Haziran'da hani nispeten normale, e, normalleşmeye, normale değil ama normalleşme adımlarını atmaya başladık. Daha Mayıs o pandeminin piyasaların en sert kilitlendiği, durduğu noktada biz e, hele ki görece olarak Mayıs Mayıs bir de işsizliği azaltmışsak e, orada çok ciddi bir kalem hatası var demektir. Ben e, TÜİK'in e, bunu bir gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, zaten normal e, sahada yaşanan işsizlikle hiçbir alakası olmayan bir işsizlik fotoğrafı varken e, bir de bu on iki virgül dokuzlarda gezen bir işsizlik kimseyi e, tatmin etmiyor. Burada müsaade ederseniz birkaç detayı tekrar dikkat çekmek istiyorum. Mesela e, işsiz saymadıklarımız var. Yine TÜİK'in rakamlarına baktığınızda neredeyse iş e, işsiz sayısı kadar iş aramaktan vazgeçen sayısı var.
Hı hı.
Bu ortalama yani neredeyse çarpı ikiye giden bir işsizlikle bizi karşı karşıya bırakır.
Evet.
Ayrıca bir takım kriterlerde oynandı. Eskiden mesela işte üç ay içerisinde veya iki ay içerisinde herhangi bir işe başvurmadıysanız işsiz sayılırken bu oranlar iki üç haftalara düşürüldü. Allah aşkına herkes elini vicdanına koysun. iki üç haftada e, bırakın e, hani hemen iş bulmayı, iki üç haftada kim işe iş bulabiliyor? E, artık e, bu tip kurumlardan ümidini kesenler iş kurana kadar başvuruyor. Şimdi e, rakam olarak tutturur musunuz? Tutturursunuz. Bu çok kolay. Yani bunu daha önce enflasyonla ilgili de konuştuk. Enflasyonu da tutturursunuz, işsizliği de tutturursunuz ama bu sahadaki gerçeği değiştirmiyor.
Hı hı.
Çünkü işsizlik diğer konulardan e, belki alım gücünden hemen önce gelen bir numaralı sorundur. Çünkü birinin işsiz olması demek birkaç faktörde sıkıntı demektir.
Evet.
Birincisi e, onun enflasyonu yüzde yüzdür. Her gelen zam ona yüzde yüz gelir çünkü geliri yoktur. İkincisi sizin onu işsiz saymamanız e, onu işsiz bırakmıyor. Hatta ben biraz daha genişletilmiş bir işsizlik tanımı yapıyorum. E, mesela e, dükkanını açmış ama o gün siftah edememiş veya o ay içerisinde yeterli hacmi yakalayamamış insanlar, yani esnaf da işsiz kapsamında değerlendirmeli. Eğer gerçekten insanların e, gelir seviyesini konuşuyorsak, alım gücünü konuşuyorsak.
Hı hı.
Çünkü e, dükkanını açtığı anda maliyetleri işleyen ama günün sonunda vergilerini karşılamakta bile güçlük çeken bir kesimle karşı karşıyasak, niye çalışır insanlar? Günün sonunda insani koşullarda yaşamak, evinin ihtiyaçlarını gidermek, çoluğuna, çocuğuna veya kendisine bakabilmek için. E bunları karşılayamayan bir kişinin e, <laughs> vergi mükellefi olması bir anlam ifade etmiyor, eksi bakiyeler.
Eksi bakiyeye gidiyor.
Yani Türkiye Türkiye işsizlik gerçeğiyle yüzleşmeli. Yoksa işte işsiz rakamı şu olmuş, bu olmuş, o rakamların hepsi değişebilir ve hepsi bir şekilde istendiği şekilde çıkarılabilir. Ama sokağa çıktığınızda geçim sıkıntısı çeken veya bir gelir kurgusu elde edemeyen insan sayısı ve bu makasın resmi rakamlarla bu makasın açılması sorunları da çözümsüz hale getiriyor. Bu çok e, kritik bir başlık ve bence çok üzerinde durulması gerekiyor.
Evet. Ağustos'la ilgili daha önceki programımızda da konuşmuştuk. Ağustos'la ilgili biz bekleyen üç ana madde vardı. Bunlarla ilgili ne söyleyebiliriz?
Evet, e, sanıyorum e, ya geçen hafta ya ondan önceki hafta, yani bu kurdan e, hemen bir önceki programda sizle konuşmuştuk. Ağustos on beş, yani Ağustos'un yarısından itibaren Türkiye'yi bekleyen üç temel sorun var ve e, eğer bu trendde devam ederse belki de iki bin yirmi bir yılında ekstra bir jeopolitik riske ihtiyacımız olmadan veya bir ekonomik sıkıntıya ihtiyacımız ekstradan olmadan bize yetecek üç ana başlıktan bahsediyor, bahsetmiştik.
Üç ana gündem maddemiz neydi? İşsizlik, enflasyon ve döviz.
Döviz.
E, bugün itibariyle baktığımızda hepsini konuşmaya başladık. Yani ben bunu e, a böyle olsun diye temenni ederek söylemedim. Öyle bir temennim de yok zaten. Ama e,
Ama önümüzde görünen tablo buydu.
medyum da değilim. Biraz rakamları, gelişmeleri, sokağa, ekonomiyi okuduğunuzda işsizliğin artacağı, enflasyonun ne kadar baskılanırsa baskılansın, alım gücünün kaybedilmesine paralel makasının açılacağı, bu yüzden de daha çok konuşulacağı ve e, ödemeler ve döviz ihtiyacı nedeniyle Türkiye'nin döviz diyorum ama ağırlıklı olarak dolar konuşacağı bir sürece girdiğimiz çok açık gözüküyordu.
Dolar.
E, Türkiye'nin bence e, bu konuda bir an önce bir şeyler yapması gerekiyor. Yani rakamlar e, güzeldir tamam ama şimdi biz eskiden, e, biz değil de ekonomi yönetimleri e, eskiden rakamları niye tuttururdu? İşte iki binli yıllarda özellikle e, dünyada dolaşan bir sıcak para vardı. Buradaki göstergeler sıcak paranın hareketini e, olumlu ya da olumsuz etkiliyordu. O yüzden de o rakamlar tutturulmaya çalışılıyordu. Ama zaten dünyadan artık gelecek bir sıcak para yok. E, yok yani bize değil kimseye yok. E, ama bizim gibi e, kırılgan ülkelere çok daha e, zor gelecek ve gelse bile maliyetli.
Zor bir sıkıntılı dönem.
Yani e, bir paranın gelmesi bir anlam ifade etmiyor. Son olarak biliyorsunuz Türkiye dolar üzerinden yüzde yedi buçuk faizle borçlandı. Bugün beş yüz liraya yaklaşan veya vuran bir risk primi oranıyla gelen parayı bile, o para gelecek de onu üretime çevireceksiniz, para kazanacaksınız, borcunu ödeyeceksiniz noktasının çok uzağında. Ve hep söylüyorum, dolar kuru beş buçuk, yani dolar T L kuru beş buçuk ve üzeri seviye Türkiye ekonomisinde içinde Türk reel sektörü açısından da e, sıkıntılı noktalar. Ondan sonra dokuz olmuş, sekiz olmuş, altı olmuş hiç önemli değil. beş buçuk ve üzeri Türkiye için döndürülemez seviyeler. E, e, madem bütün bunlar e, ortada, şimdi biz halen rakam tutturma peşinde mi koşacağız? Birbirimizle cebelleşecek miyiz? Yani işte sen tutturdun, tutturamadın, doğrusu bu, yanlışı bu'la vakit mi kaybedeceğiz? Yoksa her dört gençten birinin işsiz olduğu resmi rakamlara göre ki e, gayri resmi rakamlar, yani sahada yaşanan bunun çok çok üzerinde, kat be kat üzerinde, e, bütün bu sorunlarımızı masaya yatırıp gerçekten çözüm mü konuşacağız? Ne yazık ki Türkiye e, ya e, sahte gündemler ya da e, bu Karagöz Hacivat diyeyim artık, <laughs> herkes durduğu taraftan Karagöz mü Hacivat mı kendi karar versin. Karagöz Hacivat içerisindeki gölge oyunu içerisinde gerçek sorunlarıyla yüzleşip çözüm konuşmak yerine işte günübirlik sen onu dedim, ben bunu dedim, ben haklıyım, sen haklısın gibi anlamsız, e, hiçbir kimseye de faydası olmayacak e, bir tartışma içerisindeyiz. Türkiye'nin bir an önce bir numaralı gündemini ekonomi yapması gerekiyor. Bakın Türkiye terörle mücadele eden bir ülke.
E, işin bu boyutu hiç konuşulmuyor Bilge Hanım. Şimdi eğer e, terör, tabii ki benim yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nden de bir şüphem yok, e, elde edeceği başarıdan da bir şüphem yok, onda hiçbir sıkıntı yok. Fakat dünyada silahlı mücadelenin e, olmazsa olmaz kuralları nasıl asker, silah vesaire ise e, bunlar kadar hayati önemde e, olan başlıklardan biri de ekonomidir. Sizin finanse edebildiğiniz kadar yürütebildiğiniz bir mücadele vardır.
Hı hı.
E, ve yarım kalan mücadelelerin başlangıç noktasından çok daha ağır koşullarla e, önümüzde önümüze gelme riski var. O yüzden Türkiye gerek insani boyutta insanların refah içerisinde yaşaması ya da sorunlarını halletmesi, gerek reel sektörün bir an önce toparlanabilmesi, gerekse de e, terör, sınır güvenliği gibi hayati noktalarda e, mücadelesinin sürdürülebilir kılabilmesi için ekonomiyi bir numaralı başlık yapmalı, sorunlarını kabul etmeli ve belki de bu iş Milli Güvenlik Kurulu'nda tartışılmalı. Yani bu iş artık bir milli güvenlik meselesi haline geldi. Yoksa diğeri çok kolay. Yani dış güçler bizle uğraşıyor. Bu, bu, bu değil. Yani siz kaleyi açtıysanız golü atan çok olur. Ben kaleyi açmışım, golü Ronaldo mu atıyor, Messi mi atıyor diye tartışmam sadece İstanbul fethedilirken Bizans'taki meleklerin dişi mi erkek mi tartışmasına benzer. Ben sorunu ne, nasıl çözmeliyim ve buna yönelik e, ortaya çıkacak olan bütün süreci nasıl finanse etmeliyim gibi çözüm odaklı tartışmalar içerisine girmemiz gerekiyor.
Evet.
Ne yazık ki çok kısır tartışmalar içerisindeyiz ve bu bize hem zaman kaybettiriyor hem de var olan faturanın ağırlaşmasına neden oluyor.
Evet. Ee, Eylül'ü hiç konuşmayalım. Daha e, Ağustos'u herhalde bitiremedik ki Eylül'ü soracağım size ama işte dediğiniz gibi ödemelerimiz var. Eylül'de bizi bekleyen, e, baharla birlikte bekleyen, böyle kısaca ondan bahsedelim mi yoksa Eylül'ü bırakalım mı bir sonraki programlara?
Bahsedelim. Ya Eylül tabii çok zor bir ay. Ee, birkaç nedenle zor. Hani ödem, zamanı gelen ödemeler nedeniyle zaten bir e, başlık, onu bir kenara koyuyorum.
Evet.
Ama vatandaş açısından da zor. Ee, bakalım havalar nasıl gidecek bilmiyoruz. Hani e, normal rutinin üzerine konuşuyorum. E, birincisi e, gıda ihtiyacının daha pahalı hale geldiği aylardır. İkincisi e,
Temel ihtiyaçlarımızın daha fazla.
yani Eylül-Ekim gibi artık doğalgaz vesaire kapımıza gelmeye başlar ve en önemlisi okullar açılır. Şimdi e, uzaktan eğitim bile yapsanız çocuğun okul ihtiyaçlarını karşılamak zorundasınız.
Evet.
Yani vatandaşın e, masraflarının çok daha ağırlaştığı e, bir döneme giriyoruz. O yüzden sonbahar sıkıntılıdır. Öbür taraftan da reel sektörün, e, reel sektör derken buna bankacılık sistemini de dahil ediyorum.
Hı hı.
E, tüm özel sektör diyelim. Tüm özel sektörün borçlarını nispeten geri ödemesi e, dönemine girdiğimiz için para bulma ihtiyacı var. Bu da dolar üzerinde ayrıca baskı yapacaktır. E, şimdi bakın e, biz kredileri kullandırdık. Ha, bu arada ondan iki cümle bahsetmek istiyorum. Müsaade ederseniz e, şu dövizle ilgili e, ismini vermeyeyim, Türkiye'nin, e, Türk basınının, yazılı basının amiral gemisi olarak nitelendirilen e, gazetemizde e, ekonomi sayfasında bir haber okudum.
Buyurun.
Şimdi şöyle bir akıl tutulması var. Efendim, vatandaş tüketici kredisi veya ihtiyaç kredisi alıyormuş.
Hı hı.
Bununla gidip döviz veya altın alıyormuş.
Altına yatırım.
Bu da e, kurların ya da altının artmasına neden oluyormuş. Yani bu dünyanın en büyük kendi kendini kandırma metodu herhalde.
Evet.
Düz bir hesap yapalım. E, yirmi altı milyonu aşkın icra dosyası var bu ülkede. Kaç kişi gerçekten gidip de kredi alabiliyor, onu o tartışmayı ayrı bir yere bırakıyorum. Fakat maksimum ne kadar kredi alabilirsiniz?
Hı hı.
yirmi beş bin lira. yedi lira civarından hesaplayalım. Ee, geçelim küsuratını.
Hı hı.
Yaklaşık üç bin beş yüz dolar alabilir. Bütün krediyle dolar alsa. Veya işte hadi yedi yüz liradan hesaplayalım. sekiz yüz lira açtı ama e, şeyin altının, çeyrek altının fiyatı yedi yüz liradan kaç tane çeyrek altın alabilir e, bir vatandaş da altın fiyatları üzerinde baskı yapabilir.
Hı hı.
Yani böyle gereksiz, aklı zorlayan e, bahanelerle, yani çok açık söyleyeyim, yani benim müdürlük zamanında bana bunu haber diye getirseler de e, maaşına zam, işine son yapar. Yani böyle bir habercilik olmaz. Yani düz mantık espri çok güzel. Hmm, evet, vatandaş oradan gidiyor, ihtiyaç kredisi alıyor, sonra gidiyor altına. Çok güzel hikaye.
Evet.
Ama bir matematik yapın arkadaşlar, siz ekonomi gazetecisisiniz. üç bin beş yüz dolar,
Bir de reel gerçekler var dediğiniz gibi yani, evet.
üç bin beş yüz dolarla e, doların fiyatını mı arttıracak yani? E, gerçekle yüzleşmemiz gerekiyor Bilge Hanım. Gerçek e, belki acıtır ama ortaya çıkacak faturadan e, çok daha az acıtacağı gerçektir. E, bu yüzden ekonomi e, siyaset kabul etmez. Ekonominin politikası olur ama siyaseti olmaz. O gelir size ge- kendi gerçeğini hatırlatır. E, onunla da çok böyle didişmemek lazım. Gerçekten yönetmek lazım.
Evet. Çok teşekkür ederim programımıza katıldınız. Yine bize çok değerli bilgiler verdiniz.
Estağfurullah.
Önümüzdeki hafta pazartesi günü tekrar konuşacağız.
Teşekkür
Önümüzdeki hafta pazartesi gününün de konuları ne olacak onu da alalım sizden isterseniz.
Aa, aslında galiba e, bu süreçte biraz daha dövizi konuşmaya devam edeceğiz. E, belki biraz ihracata da bakmak lazım. E, orada yine şimdi eminim ki yerel parayla ticaretler vesaire gündeme gelecek. O konuları açarız. Yerel parayla ticaret gerçekten işi çözer mi çözmez mi? Onlara bakarız. Ama Türkiye burası. Yarın e, bambaşka konularda eklenebilir bunlara. Onun da altını çizelim.
Evet. Evet, yani anlık değişiyor, oynak bir durum var şimdi. İnşallah önümüzdeki haftaya kadar her şey normal, iyi gider de güzel şeyler konuşuruz.
İnşallah bizim de temennimiz o ama gerçekler e, önümüze geldikçe de biz gördüğümüzü anlatmakla mükellefiz gazeteciler olarak.
Çok teşekkür ederiz efendim programımıza katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. Estağfurullah.
Sektör Analiz programının sonuna geldik efendim. Yarın tekrar görüşmek üzere.
Halkbank sektör analizi sundu.
Halk ister, Halkbank yapar, Halkbank.